Değerli dostlar, günaydın. Bugün bir hastamıza Mommy Makeover, yani anne beni baştan yarat ya da annelik estetiği diye adlandırdığımız ameliyatı yapıyoruz. Hastamız 37 yaşında, 3 doğum yapmış, en küçük çocuğu 5 yaşında ve doğuma bağlı hem iki göğsünde hem de karnında meydana gelen sarkmaları gidermek amacıyla bugün bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Hamilelikte biliyorsunuz birçok organda değişiklikler oluyor. Ciltten tırnağa varıncaya kadar ve özellikle de emzirmeye ve karın içindeki büyümeye bağlı karında sarkma ve her iki göğüste de sarkma, boşalma ortaya çıkabiliyor. Hastamızın meme dokusu yeterli olduğu için bugün protez kullanmaksızın memeyi dikleştirme ameliyatı, yani mastopeksi yapmak yeterli oldu. Her iki memesinin de annelik öncesindeki gibi dolgun ve yüksekte yer almasını, meme başlarının yukarıya doğru taşınmasını sağladık. Karın içinde aynı şekilde doğumdan meydana gelen özellikle göbek altındaki çatlakları tamamen gidermek amacıyla ve sarkmış deri ve yağ dokusunu uzaklaştırmak amacıyla abdominoplasti dediğimiz işlemi gerçekleştirdik. Hastamızın ameliyatı yaklaşık 5 saat civarında sürdü. Bugün